Edinilen bilgiye göre D yüz karayolunda menfez çalışmasının yapıldığı bölgeye motosikletli kurye Mücahit Ö, on dört A B M sekiz yüz elli sekiz plakalı motosikletiyle girdi. Yol çalışması yapıldığına dair uyarı tabelalarını aldırış etmeden çalışmanın yapıldığı bölgede seyreden motosikletli kurye, menfez çalışması için açılan dört metrelik çukura uçtu. Kazada kurye Mücahit Ö yaralandı.
Yani kendisi biraz çok şeyli gitmiş demek yani. Burayı ne yapıyorlar şimdi? Anket mi yapıyorlar gene buraya?
Çevredekilerin ihbarı üzerine bölgeye sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. dört metrelik menfez çukurundan kendi imkanlarıyla çıkan Mücahit Ö, ambulansa sağlık ekiplerince tedavi altına alındı. Olay yerinde ilk müdahalesi yapılan kurye hastaneye sevk edildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.